Yoksun? Konuşsana.
Kızının sesini duydun. Olayı büyütürsen kızının sesine de hasret kalırsın.
Karımla ne yapacağım seni hiç ilgilendirmez.
Ben kocamı geri istiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Cihan Hançer'i öptü. Hançer çok utanacak. Hançer kapıyı açmak isterken de bu kez anahtarı düşürecek. Hançer'in utandığını fark eden Cihan, Hançer ile konuşmak için gelecek. Bu kez de Hançer ve Cihan'ın elleri birbirine kavuşacak. Aşk gerçekten çok güzel ve Cihan ile Hançer'in aşk dolu bakışları da gerçekten çok güzel. Cihan ve Hançer aşkı için yoruma binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın. Şeytan Beyza Cihan'ın Hançer'i öptüğünü gördü. Şeytan Beyza Yonca ile konuştu ve ne pahası ne olursa olsun Cihan'ı yeniden alacağını söyledi. Hançer ve Cihan çok ama çok mutlu olsun. Yılan Beyza kıskançlıktan çatır çatır çatlasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın. Cihan Sinem'in üzgün olduğunu fark edecek mi? Sinem'in Cihan ile konuşmasına engel olacak. Beyza Cihan'ın konağın bahçesinde Hançer ile romantizm yaşadığını ve ailesiyle hiç ilgilenmediğini söyleyerek, yine sivri diliyle Cihan'ı sinirlendirecek. Beyza Cihan'ı hem suçlayacak, hem de Cihan bu tarz davranışların yakışmadığını söyleyecek. Cihan gereken cevabı verecek. Cihan karısıyla istediği yerde istediğini yapabileceğini söyleyecek. Beyza Cihan Develioğlu bu tarz davranışların yakışmadığını söyleyecek. Cihan gereken cevabı verecek. Cihan karısıyla istediği yerde istediğini yapabileceğini söyleyecek. Beyza kıskançlıktan yeniden çılgına dönecek. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.